Hamile mi?
Dede. Ya bir dakika, bir yanlış anlaşılma.
Doğru mu bu?
Dedeciğim ben...
Hamile işte dedeciğim, hamile.
Vay be, hocaya bak hocaya.
Sana sordum Zehra.
Dedeciğim öyle bir şey yok. Ne hamilesi?
Zehracığım artık inkar etmesen.
Susun! Nasıl bir rezillik bu he? Ziya Hoca, bu ne demek oluyor?
Efendim bakın vallahi ortada büyük vahim bir yanlışlık var. Melis Hanım siz de kesin saçmalamayın lütfen ya.
Ben mi saçmalıyorum? Bunu Zehra'nın odasında buldum.
Zehra'nın odasında mı?
Evet.
Zehra?
Ne Zehra'sı ya? Yalan söylüyor işte, görmüyor musun?
Yalan mı? Yalan mı? Bu ne?
Ya bir dakika, beni bir dinler misiniz?
Sen sus! Zehra konuş. Konuş!
Dedeciğim konuşuyorum işte, saçmalıyor.
Evet efendim saçmalıyor ya.
Aa bak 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 bak. İkisi de ağız birliği etmişler, saçma diyorlar.
Bence bu Ziya Hoca'nın yeni bir taktiği.
Ne?
Damat.
Efendim bakın ortada büyük bir yanlışlık var diyorum size. Ben zaten buraya şey söylemek için gelmiştim.
Neyi söylemek için gelmiştin? Niçin gelmiştin?
Zehra ile ayrılmaya karar verdiğimi söylemek için.
Karnında çocuğuyla Zehra'yı nasıl bırakırsın? Bir de hoca olacaksın. Sende hiç mi vicdan yok?
Bu çocuk benden değil.
Kimden peki?
Sen hamile misin Zehra?
Hocam o nasıl söz? Ne demek istiyorsun sen? Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Damat niye susuyorsun? Niçin gelmiştin? Söyle!
Efendim dış ses miydi o?
Anlamadım. Ne ses?
Dış ses. Ulan kafayı mı yedim ya? Resmen iç sesleri duymaya başladım. Yoksa dış ses miydi? Anlamam lazım. Efendim bir dış ses verir misiniz acaba?
Ne vereyim?
Dış ses. Yani böyle yani insanların ağızları konuşur, karşısındaki insan da kulağıyla duyar ya. Normal bir ses yani.
Sen ne diyorsun damat?
Ha ha ne diyecek? Laf kalabalığı yapıyor işte.
Ya yeter, beni bir dinler misiniz lütfen ya?
Sen karışma dedim Hale. Damat cevap ver.
Neye cevap vereyim efendim?
Evet, neye cevap versin dedeciğim? Öyle bir şey yok diyorum, duymuyor musunuz?
Oho dedeciğim, olan olmuş, geçen geçmiş. Geçmiş de düzeltemezler.
Dedeciğim o ultrason Zehra'nın...
Sana sus dedim Hale. Boşuna kardeşini kurtarmaya çalışma. Bunu nasıl yaparsın damat? Biz sana hoca dedik.
Hocaymış.
Melis, ayıp oluyor ama kızım.
Ya ben şimdi ne yaptım ama?
Daha ne yapacaksın damat?
Ekrem Bey bakın bir yanlış anlaşılma var. İnanın ben de sizin kadar şaşkınım.
Aa, bunu daha önceden düşünecektiniz.
Ya ben neyi düşünecektim ya?
Bir de soruyorsun ha. Ayıp ama. Sana hiç yakışmıyor bu.
Dede biraz sakin olursan.
Sakin falan olamam. Bu kadar sabırsızsanız daha evvelden evlenseydiniz. Önünüzde mani mi vardı?
Ya Zehra konuşsana Allah aşkına. Niye susuyorsun?
Konuşuyorum, anlamak istemiyorlar ki. Sen konuşsana.
Ya ben ne konuşacağım? Hamile olan sensin.
Hocam o nasıl söz? Ne demek istiyorsun sen? Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Dış ses miydi bu?
Ne?
Allah Allah. Ben bu cümleyi biraz önce senin ağzından duydum. Nasıl bir dejavu bu ya?
Hocam vallahi çok iyi gidiyorsun. Bu taktiklerine ben bile yetişemiyorum yani.
Ya siz ne diyorsunuz Ferruh Bey? Neye yetişemiyorsunuz siz?
Aramızda tamam.
Aa, bir dakika, bir dakika Ferruh. Aranızda olan ne ha? Neler çeviriyorsunuz siz?
Yok bir şey Tülin. Sana ne? Aa.
Zehra neler oluyor burada?
Ben de neler olduğunu anlamaya çalışıyorum Selin.
Bir de hoca olacaksın ha. Utanmıyorsun değil mi? Yazıklar olsun be.
Of yetti ama ya Ferruh Bey bu kadar da fazla yani.
Evet Tülin bu kadar da fazla ama.
Ay ne fazla Ferruh, ne fazla Allah aşkına.
Ne fazla hocam?
Ya fazlası da azı da her şey ortada işte. Her şey burada. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Bir de hoca olacaksın ha. Şurada Zehra'yı bebeğiyle ortada bırakıp terk edip gitmeye utanmıyor musun ha?
Allah Allah ne bebeği şimdi ya?
Damat, hemen bu rezaleti temizleyeceksin. Hemen!
Efendim neyi temizleyeceğim? Ya bir şey yok ki ortada. Bir yanlışlık var diyorum.
Bir de hoca olacaksın ha. Böyle bir şeyi nasıl yaparsın sen?
Şey yapmıştır dedeciğim onlar. Ne nikahı o, şey nikahı.
İmam, imam.
Hah, bravo anneciğim. İmam nikahı kıymıştır bunlar değil mi hoca?
Ya ne imam dikahı, delireceğim vallahi.
Asıl ben delireceğim.
Bakın Ekrem Bey, ben kimseyi hamile bırakmadım. Böyle bir şey de mümkün değil. Ya biz Zehra'yla el ele bile tutuşmuyoruz neredeyse. Ya Allah aşkına yapmayın, daraldım ya.
Yoksa bebek Kara Faruk'tan mı?
Ne? Ne saçmalıyorsun yenge?
Aman Allah'ım Zehra.
Selin delirtme beni.
Skandal Ekrem Bey, skandal. Buyurun, biricik torununuzun kırdığı cevizlere bakın.
Anne ne saçmalıyorsun? Ne Kara Faruk ya?
Bebek Kara Faruk'tan demek ha?
Ne iş hoca bu Kara Faruk muhabbeti?
Semih kes sesini.
Kesmezsem ne olur?
Kafayı bir çakarım yine feleğini şaşırırsın.
Bak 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 üstüme bak. Bu ne biçim hoca ya?
Ya tamam bir dakika lütfen beni bir dinler misiniz?
Kara Faruk da nereden çıktı şimdi? Neler oluyor Zehra ha?
Dedeciğim Kara Faruk'la hiçbir ilgisi yok. Aa yeter ama ya ben artık bu saçmalığa daha fazla katlanamayacağım. Sana da bunun hesabını soracağım Melis. Hep senin yüzünden.
Aa şuna bakın ya. Sanki ben sana hamile kal dedim.
Zehra, Zehra! Konuşma, konuşma. Bak hem ailemizin şerefini beş paralık ettin hem de hala konuşuyorsun değil mi?
Zehra, bunu nasıl yaparsın ha?
Dedeciğim ben hiçbir şey yapmadım diyorum. Ziya konuşsana sen de.
Ya ne konuşayım ben Zehra? Hamile olmakla suçlanan ben miyim yani?
Şimdi suçlu ben mi oldum? Bravo.
Vallahi ben de suçlu değilim. Ben masumum, kusura bakmayın.
Şunlara bak ya, şunlara bak. Şimdi suçu birbirlerine atıyorlar.
Yeter ama yenge.
Ne yeter ha, ne yeter Zehra? Hem suçlu hem güçlüsün. Utanmadın mı hiç?
Ya yeter, bir dakika beni dinleyin artık ya. Zehra hamile değil, ben hamileyim. Ben hamileyim ya. Oh. Ne?
Ah Hale. Keşke bir çocuğumuz olaydı. O zaman her şey değişirdi.
Takmayın kafanızı amirim. Olmuş bir kere.
Ah be Hale. Bana bunu neden yapıyorsun ya? Neden yapıyorsun?
Bu kadınlar neden bize böyle davranıyor amirim ya? Selin Hanım beni neden sevmiyor? Hale yenge sizi neden sevmiyor amirim ya?
Hale beni seviyor oğlum.
Ya bırakın amirim ya. Sizi sevse size böyle mi davranır? Sevinç komiserimi nasıl kıskanır? Sizin gözünüzün ondan başkasını görmediğini nasıl bilmez?
Oğlum ne biçim konuşuyorsun ya? Seninle dertleşen ne kabahat. Sinirim bozuktu, iyice bozuldu.
Sinirleriniz bozuldu amirim.
Bozuldu.
Amirim giyin şunu.
O ne lan?
Bulaşık yıkayacaksınız amirim. Hem dertlerinizi unutturur hem de sinirlerinizi yumuşatır. Rahmetli babaannem ne zaman öfkelense hep bulaşık yıkardı.
Gerçekten işe yarar mı?
Yarar tabii amirim, yaramaz olur mu? Buyurun.
Bulaşık makinesine koysak?
Olur mu amirim? O zaman makinenin de sinirleri yumuşar.
Yumuşar diyorsun yani.
Kesinlikle. Helva gibi olur, helva.
İyi, hadi bakalım. Vallahi iyi geldi.
Gelmez olur mu amirim? Tecrübe konuşuyor burada.
<laughs> İyi geldi, iyi geldi.
Halecim, Zehra'yı korumak için böyle söylüyorsun galiba. Yani bunca zaman hamile kalamadın da şimdi tam boşanacakken mi hamile kaldın?
Ya öyle denk geldi yengecim. Tam boşanacakken hamile kaldım.
Halecim. Söylediğin doğru mu?
Evet dedeciğim, doğru.
Allah! Torunumun çocuğu oluyor. Biz büyük bir aileyiz. Allah! Canım benim, canım benim. Oo!
Oo! Ben şimdi teyze mi oluyorum ya?
Evet, teyzelerin en güzeli teyze oluyorsun canım.
Ay çok mutluyum.
Haleciğim, tebrik ederim canım. Ay, niye daha önce söylemedin?
Ay fırsat bırakmadınız ki konuşamadım bir türlü.
Hay Allah ya.
Ya kusura bakmayın, ben çok büyük yanlış anladım.
Ya hem ne yanlış.
Ay. Ay Allah'ım. Ay tebrik ediyorum Hale ablacığım. Çok mutlu oldum.
Teşekkür ederim.
Halecim, Halecim çok sevindim. Allah analı, babalı büyüsün hani usulen öyle derler ya. Tatlım benim.
Teşekkür ederim yenge, sağ ol.
Lan ne manyak aile bu ya. İyi ki kaçıp gittik, kurtulduk buradan. Vallahi kafayı yerdik ya. Acımış bana Allah vallahi. Hey Allah'ım. Hey Allah'ım ya Rabbim be. İyi ki düştük, boş ver. Şansımız döndü herhalde. Düştüğümüze göre yükselmemiz de yakındır.
Halecik nihayet sıra bana geldi ya vallahi. Çok cici, çok tatlı bir anne olacaksın.
Sağ ol Semih'ciğim, teşekkür ederim.
Bir dakika. Ziya Hoca nerede?
Gitmiş.
Amirim, elinize sağlık. Pırıl pırıl olmuş.
Eyvallah.
Sinir gerginlik kalmadı değil mi?
Yok, geçti hepsi.
Demiştim. Amirim yine Hale yengemi arıyorsunuz?
Levent, hadi dışarı çıkalım. Seninle beraber iki tek atalım.
Yok amirim sağ olun. Hiç havamda değilim ben.
Peki. O zaman Ferruh abi arayayım. O gelir belki.
Amirim, yapmayın. İçki çözüm değil. Benim amirim alkolik, kadın düşkünü, kumar bağımlısı, bir holigan, bir trafik canavarı olmamalı.
Ne diyorsun lan sen? Manyak mısın oğlum? İnsan gibi iki duble bir şey içeceğim ya.
Hep böyle başlıyor amirim. Ama siz de haklısınız. Gül gibi evliliğiniz bitiyor ve siz de ne yaptığınızı bilmiyorsunuz ki.
Bitiyor değil mi Levent?
Bitiyor tabii amirim, bitiyor. Baksanıza, Hale yenge hala gelmedi. Belki hiç gelmeyecek.
Gelmeyecek değil mi hakikaten?
Gelmeyecek tabii. Gelir mi amirim? Haklı kadın. Aldatılmış, gururu kırılmış. Ben de öyle bir kadın olsaydım ben de geri dönmezdim amirim.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun oğlum? Hale yengen gelecek. İçimden bir ses öyle söylüyor, gelecek.
Kusura bakmayın amirim ama içinizdeki ses sizi işletiyor. Hale yenge sizi boşayacak. Kafaya koymuş bir kere. Sersefil olacaksınız. Sakallarınız ahanda bu kadar olacak. Karton kolilerin içinde yuvarlana yuvarlana yaşayacaksınız amirim.
Manyak mısın nesin oğlum ya? Kendini de beni de iyice derbeder ettin ya. Hayret bir şey.
Ünsal'la senden umudu kesmiştim. Vallahi bu benim için, hatta belki de hepimiz için büyük bir sürpriz oldu. <laughs>
Ben de çok heyecanlıyım.
Ya benim herkesten bir ricam olacak.
Söyle.
Ben şimdi Ünsal'a söylemek istemiyorum bunu. Kimse ağzından bir şey kaçırmasın, olur mu?
Aa, neden Hale?
Neden?
Heh. İyi insan lafın üstüne gelirmiş derler. Ünsal arıyor.
Amca ne olur ağzından bir şey kaçırma, tamam mı?
Tamam. Efendim Ünsal'cığım. Tamam. Nereye? Tabii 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 gelirim. Gelirim görüşürüz. Tamam tamam.
Ne dedi?
Ya bir uğra şöyle bir oturalım, biraz dertleşelim dedi.
Bu saatte.
Evet.
Yani sen de kalkıp gideceksin öyle mi Ferruh?
Evet, gideceğim. Bana müsaade. Ya Haleciğim sen şimdi bu güzel haberi niye Ünsal'a vermek istemiyorsun?
Amca ben şimdi yani hazır hissetmiyorum. Hazır hissettiğim zaman kendim söylemek istiyorum ona, tamam mı?
Tamam canım, tamam, tamam.
Aa, Ferruh, yani geç oldu, yatacağız. Bence Ünsal'ı ara, geç oldu, gelemem ben de.
Bir konu hakkında diretiyor mu? Siz tam tersini söyleyeceksiniz. Hatta ondan daha fazla direteceksiniz. Diyelim size bağırdı. Siz daha çok bağıracaksınız.
Olmaz Tülin. Gideceğim. Bir karışma ya, bir karışma. Allah Allah.
Aa, bu delirdi ya. Yani beni de delirtecek.
Vay, bu niye açılmıyor bu kapı ya?
Kardeşim sakin olsana. Anahtarı kıracaksın ya.
Allah Allah. Ulan bu anahtarla kapı açmak ne zor hikayeymiş be.
Alışmışsın tabii düz kontak yaşamaya. Anahtarı görünce yadırgadın. Ya.
Ya. Allah Allah.
Ya kardeşim sakin ol.
Of.
Sen ne yapıyorsun birader ya?
Ne yapıyorsun?
Ya ayarın bozuldu, ayakta duramıyorsun ya.
Ayar mı kaldı lan bende? Sahte nişanlıktan sonra az kalsın bir de sahte baba oluyorduk ya. Allah'ım ya. Kimsenin saygı duyduğu yok lan bana. Resmen Zehra'yı hamile bırakmakla suçlandım.
Kardeşim işte sen bu kızla zaten evlenmeyecek misin? Niye takıyorsun ki?
Ayakkabı niye çıkmıyor şimdi?
Dur dur ben basayım bir dakika. Çıkar.
Ya.
Ya evleneceğin kız zaten. Bırak Allah Allah, ne güzel baba olursun. Fena mı?
Şevket saçma sapan konuşma. Bak yine saçmalamaya başladın ha. Öf!
Oğlum fena mı lan? İşte düzenin olacak fıstık gibi. Baba olacaksın, ev falan. Daha ne?
Ulan Şevket!
Teyzesi ne ciciler ne oyuncaklar alacak onu. Ablacığım, belki de Ünsal eniştem bir bebeğiniz olmasını senden daha çok istiyordur. Hemen söylemelisin.
Zehra.
Ablacığım lütfen hemen itiraz etme. Bebeğin babası o. Saklayamazsın ondan.
Doğru.
Dede.
Tamam, uzatma Hale. Çağır şunu, müjdeyi verelim. Ha?
Hayır dedeciğim, istemiyorum.
Hale.
Dedeciğim hayır dedim. Bunu hak etmiyor Ünsal.
Hale, yoksa bizim bilmediğimiz bir şey mi var?
Ünsal beni aldattı.
Ne? Ne?
Ablacığım, Ünsal eniştem yapmaz öyle bir şey.
Aldattı mı? Ya niye bize söylemedin?
Utandım çünkü.
Kızım sen niye utanıyorsun? Utanılacak birisi varsa o ahlaksız utansın.
Dedeciğim lütfen sakin olur musun?
Sakin olamam. Seni kimle aldattı? O ırz düşmanı söyle.
Bunu sonra konuşalım mı? Ben kendimi iyi hissetmiyorum şimdi.
O herife hiçbir şey söyleme. O herif baba olmayı asla hak etmiyor, hak etmeyecek.
Dede.
<laughs> Hocaya bak yabana kafa koyacakmış. <laughs> Ey Allah'ım yarabbim ya. Benim yine feleğim şaşacakmış. <laughs> Lan. Ah. Olur mu ya? Yani Ziya Hoca Kara Faruk mu? Aa.
Aman be Ünsal ya. Ne bu halin ya? Neşelen biraz.
Neşe bende ne arar be Ferruh abi? Bassız bedevi gibiyim şerefsiz. Önümden kara kedi geçse onun bile işleri ters gider. Ben Hale'yi çok özlüyorum abi.
Durum o kadar ciddi mi ya?
Hiç sorma.
Ya baba olacağını söylesem mi acaba Ünsal'a? Ne olmaz ki, Hale'ye de söz verdim. Yok yok. En iyisi sessiz kalmak.
Of, ne yapacağım ben bu Hale'yle abi?
Ünsal, ben sana yardım edecek birini tanıyorum.
Gerçekten mi abi?
Gerçekten. Adam aşk doktoru oğlum.
Aşk doktoru.
Evet. Bak şimdi ya sana nasıl anlatayım? Böyle araları bozuk olan çiftlerin ilişkisini tamir ediyor. Ya ben de profesyonel yardım aldım oğlum.
Hadi canım.
Evet. Tülin şimdi beni bir kıskanıyor. Bir peşimden koşuyor. Görsen inanamazsın.
Hadi canım.
Ya gerçek söylüyorum. Artık ben Tülin'in peşinden koşmuyorum oğlum. O benim peşimden koşuyor. İnanmıyorsun değil mi?
Yok yani.
Ya bana bir baksana Ünsal. Bir değişiklik görmüyor musun?
Yani halinde, tavrında, giyiminde epey bir değişiklik var abi.
Evet. İşte hepsi onun sayesinde oğlum.
Kimmiş abi?
Yahu kim olacak? Senin bacanak Ziya Hoca.
Ziya Hoca.
Evet.
İmam.
Evet.
Aşk doktoru yani.
Evet oğlum. Adam uzman olmuş ya Ünsal. Ya bir düşünsene. Yoksa Zehra niye bir cami hocasına aşık olsun? Bir düşün bakalım.
Doğru vallahi.
Adam öyle taktikler veriyor. Öyle taktikler veriyor ki inanamazsın yahu. Adam kadın psikolojisini yalamış, yutmuş, bitirmiş Ünsal.
Ne diyorsun abi? Kalk gidiyoruz, kalk kalk. Ya zaten ayıp oldu. Adamla tanışamadık bir türlü. Hadi abi, hadi.
Ya tamam gidelim de bu saatte olmaz ki. Geç oldu oğlum. Hem yani adam malikaneden taşındı, mahallede ev tuttu. Ben adresi bilmiyorum.
Abi sorarız, soruştururuz, buluruz abi. Hadi abi. Ne olur abi.
Yahu sabret, otur yerine Ünsal, otur. Bak söz, yarın gideriz. Biz içelim, keyfimize bakalım.
Tamam abi.
Sağlığına.
Oh, oh. Ziya Hoca.
Hı.
Aşk doktoru.
Uzman Ünsal, uzman.
Ne diyorsun be abi?
Uzman doktor oğlum.
Hayret bir şey ya.
Bakalım ne numaralarım var hoca efendi. Gerçekten Kara Faruk'san elbet yakayı ele vereceksin.
Ne oluyor ya? Semih niye Ziya Hoca'yı takip ediyor? Yoksa sahte hoca olduğundan mı şüphelendi? Allah'ım ne olur anlamasın, ne olur.
Zehracığım direkt ofise mi gidiyoruz yoksa Ziya Hoca'nın yanına uğrayacak mıyız?
Ziya mı kaldı Selin? Orada ne dedi duymadın mı? Zehra sen hamile misin? Ay nasıl canım sıkıldı anlatamam.
Canım, adam yani sahte evliliği kabul etti. Yani neredeyse sahte baba olacaktı. Şoka girmesi normal yani.
Sen kimden yanasın Selin? Ziya Hoca'dan mı benden mi?
Ne alakası var Zehra? Allah Allah.
Seval Hanım.
Hocam.
Oo doldurmuşsunuz. Verin yardım edeyim ben.
Hocam zahmet olacak.
Estağfurullah ne zahmeti ya. Hastaneye mi?
Evet, toptancıdan geliyorum. Bir sürü eksik varmış.
Oo dükkanda mal kalmamış desenize. Ne oluyor lan?
Zehracığım dedene Ziya Hoca'yla ayrıldığını ne zaman söylemeyi düşünüyorsun acaba? Adamın kalbine inecek resmen ya.
Başka çarem mi var Selin? Ne yapayım? Ziya Hoca'yı mı kaçırayım? Ne yapayım?
Haklısın. Ya kesin Ziya Hoca'nın hayatında birisi var. Büyük ihtimalle de Seval.
Hiç ilgilenmiyorum senin. Ne hali varsa görsün. Kendine mutluluklar diliyorum. Hiç umurumda da değil.
Tövbe tövbe.
Ziya Hoca'yla Seval değil mi onlar?
Ben sana demedim mi şimdi Seval diye?
Gıcık şeyler.
Seval de maşallah hiç zaman kaybetmeden kaptı Ziya Hoca'yı.
Bunu bana nasıl yaparsın Ziya Hoca ya?
Demek ki hayatında başka biri olduğu içinmiş bütün bu afralar tafralar.
Bir de o kadar inkar etti durdu ya. O kadar inkar etti. Yok aramızda bir şey dedi. Kendi yaptığını örtmek için beni suçlayıp durmuş Selin ya.
Tamam canım sakin ol.
Nasıl sakin olayım Selin ya? Yapamaz bana bunu. Ben hala parmağımda onun yüzüğünü taşıyorum.
Of, inşallah Semih bir şey kanıtlayamaz. Zehra ile Ziya Hoca ayrılmasın ne olur Allah'ım lütfen.
Bak bak şuna bak. Bak bak nasıl da yaranmak için kızın poşetlerini taşıyor ya.
Centilmenlik yapıyor işte aklınca.
Selim baksana şunlara nasıl da gülüşüyorlar. Yok Selim ben daha fazla duramayacağım.
Zehra dur, nereye gidiyorsun?
Bakalım işte, bilmiyoruz ki.
Utan utan şu haline bak. Bir de nişanlı olacaksın.
Allah Allah, ne varmış benim halimde?
Aferin kız Zehra. Ağzına geleni söyle. Ayrılın bitsin artık ya.
Ay inşallah birbirlerine girmezler. Allah'ım ne olur ayrılmasınlar ya, ne olur.
Bir de ne varmış halimde diye soruyor. Mahalle ortasında keşke görmez olsaydım. Utanç içindeyim.
Zehra Hanım, mahallenin ortasında ne gördünüz acaba?
Aa, hala inkar ediyorsun ya. Pes doğrusu. Yakaladım sizi. Daha ne olsun? Yazıklar olsun.
Zehra Hanım, siz ne diyorsunuz ya? Neyi inkar ediyormuşum ya?
Sen ne diyorsun be?
Ama yakışmışsınız birbirinize. Tam tencere kapak yani.
Zehra Hanım, ne söylediğinizin farkında mısınız siz?
Bir de nişanlı olacaksınız ya.
Ya yine mi nişanlı muhabbeti? Bitti o iş. Niye anlamıyorsunuz?
Hocam siz ayrıldınız mı?
Şuna bak ya, nasıl da sevindi. Ayrılmadık canım. Bak, hala yüzük duruyor elimde. Gördün mü? Nişanlıyız. Bakma bana öyle.
Nasıl baktım ki?
Bakın, kimse benim arkamdan iş çeviremez. Anladınız mı? Hiç kimse.
Zehracığım tamam, sakin ol.
Ulan hoca, ben sana demedim mi Seval'in yanında dolanma diye? Ahan da benden günah gitti vallahi.
Zehra Hanım yapmayın ama bakın rezil oluruz.
Hoca, hoca.
Ah bir sen eksiktin dana.
Ben sana Seval'imden uzak dur dedim mi demedim.
Kardeşim bak git başımdan, vallahi uğraşamam seninle ha.
Benimle uğraşmak istemiyorsan karımın yanında dolaşmayacaksın kardeşim. Bu kadar basit ya.
Ağzından çıkanı kulakların duyuyor mu senin? Hoca poşetleri taşımama yardım etti. Ayrıca tam tersi de olsa sana ne?
Sen nasıl bir adamsın ya? Niye karını benim nişanlımdan uzak tutmuyorsun? Ha?
Aa, sen niye nişanlını benim karımdan uzak tutmuyorsun ha?
Ne karısı be? Ne karısı? Boşandık biz kas kafa. Bunu şu kafanı kafana sok.
Sen de şunu aklına sok. Sen benim karısın ve bu hep böyle kalacak.
Yok. Ben senin kafanı kırmadan senin kafan yerine gelmeyecek.
Şiddete gerek yok. Şiddete gerek yok. Konuşarak anlaşabiliriz.
Konuşarak hiçbir şey çözemeyiz.
Hayır, hayır. Yapma. Kurtarın. Erkeğe şiddet uygulanıyor. İmdat!
Bu Kenan'ın adamı değil mi ya? Bu Kenan'ın adamı niye benim üzerime doğru koşuyor? Bu var ya beni gözetlediğimi sandı lan galiba.
Ya ne oluyor ya? Niye Semih'i kovalıyor bunlar? Semih? Semih? Ya Semih'i mi bırakın? Semih!
Hey Allah'ım ya Rabbim. Zehra Hanım, mahalle ortasında şu mevzuları niye konuşturuyorsunuz? Rezil olduk millete ya.
Aa, <laughs> rezil ediyorsun diyene bak. Asıl sen kendine bak ya.
Ama yeter ya. Sanki gerçekten nişanlımmışsınız gibi. Ne bu tavırlar?
Nasıl oluyormuş Ziya Hoca? Şimdi beni anlıyorsunuzdur umarım.
Vallahi anlamıyorum Zehra Hanım. Ayrıca Seval Hanım'a niye böyle kaba davranıyorsunuz? Size yakışıyor mu hiç? Kendinize gelin ya.
Bakın ben aslında dün gece için özür dilemeye gelmiştim. Ama şu tavırlarınız beni pişman ettiniz geldiğime geleceğime ya.
Bir de o mevzu var tabii.
Kusura bakmayın ama sadece küçük bir yanlış anlaşılmaydı.
Küçük bir yanlış anlaşılma mı? Ne demek o ya? Az kalsın sahte baba oluyordum bir de.
Sanki ben sahte anne olmaya çok hevesliydim.
Vallahi orası hiç belli olmaz.
Siz ne demek istiyorsunuz ya?
Ben bir şey demek istemiyorum. Bu mevzuları konuşmaktan da sıkıldım artık. Dün akşam da ben dedenize her şeyi anlatmak için oraya gelmiştim. Farkındasınız değil mi?
Aa, pardon, nereye gidiyorsun ya? Gidemezsin. Gel buraya. Benim söyleyeceklerim bitmedi. Kaba adam.
Zehra sakin ol.
Ne sakin olacağım ya? Çabuk gel buraya. Kaba.